Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef üzücü bir sondakika gelişmesiyle karşınızdayız. Sondakika gelişmesine göre Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu maalesef koronavirüse yakalandı. 80 yaşındaki Karamollaoğlu'nun sağlık durumunun iyi olduğu ve evinde istirahat ettiği belirtildi. Son dönemde artan koronavirüs salgınından Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da nasibini aldı. 80 yaşındaki Temel Karamollaoğlu'nun Covid-19 testinin pozitif çıktığı açıklandı. Saadet Partisi'nden Genel Başkan Karamollaoğlu'nun sağlık durumuna ilişkin yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'nun Covid testi pozitif çıkmıştır. Genel Başkanımızın sağlığı iyi olup evinde dinlenerek karantina süresini geçirecektir denildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Karamollaoğlu'na geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız kısa zamanda sağlığına kavuşur. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.